Bize selam, merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi her zaman gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ee, o zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. Kesin herkes Edgar seçecek. Yani buna hemfikirim. Seçerler çünkü bunlara güven olmaz. Okay. Evet, şimdi o Lumi. Şu aa ananı ben malım. Ya sen vallahi gerizekalı. Evet, koltuğu dojlarım. Vallahi koltuğu doj, dojlamayı çok seviyorum. Ye. Hayır, hayır. Aga. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Onu almaya gidecek. Onu net almaya gidecek. Birazcık adilik yaptım. Heh, burada pembe peri. Pembe peri. Ben people. Göbeğimi yıka. John Cena. Gel, gel. Gel pembe peri. Pembiş peri. Pembiş peri. Ben people. Göbeğimi yıka. Göbeğimi yıka. Aga gidin ama. Aa, üç kişi kalmış lan. Öleceğim anlamında değil. Sen bir gelsene şuraya. Allah Allah. Şuraya gelir misin? Allah için gel. Aga be. Dislike falan atma. İyi bari atmadı. Toksik olmayı hiç sevmiyorum yani. Ne gerek var toksik olacaksın da yani. Hiçbir anlamı yok toksik olmanın. Gerek de yok. Yine seçeceğim.
Tornado! Tornado Throwdown!
Uf, çok iyi.
Tornado Throwdown! Tornado Throwdown!
Oğlum bunda bu neredeyse aynı. Yani ne gerek var?
Tamam. Kupalar düşük karakterlerin. Valla benim de düşük de. Amber. Arkadaşlar bir de oyuna kaç yılında başladınız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben iki bin yirmide başladım. Yaklaşık beş yıl oldu.
Mess up my rhythm, I will mess up your life.
Bırakmayı da düşünmüyorum. Çünkü gerek yok. Tam doge atmalık bir karakter zaten. E gelsene ya. Fıytay mıytay da bir yanımıcı Yıytay. Yani Mehmet abimiz. Ya da Gökhan abi. Çok rahat. Çok profesyonel. Oğlum bak onu almayın ya. Onu almayın. Alamazsınız. Benim şık. Uhu. Beş yükümüz oldu be. Bunu bir geriye falan çıkartırız. Hoppala. Anam. Hayır. Hayır bak fıytay mıytay. Ya bir yanımıza yıytay yapma. Beşinci olduk. Az önce yaşananlar neydi acaba?
Up, this one's for the crew.
Evet. Gel bakalım.
Din, din, dom, o rap é o som.
Ve devam. Devam. Evet arkadaşlar, e, Hayra iki bin yirmi altıda Hayra yani Hayra yine tüm zamanların birincisi olur. Ama geçersiz olamaz. Hayra V S bırakacak arkadaşlar. iki bin yirmi altıda. Haberiniz olsun.
Pode rir, mas não desacredita, não.
Bak bir yandan kaçacaksın. Ya eşek. Ya eşek. Bak eşek. Ya gelme ya, gelme ya. Aa, aa, hayır. Uf, kaç kaç kaç. Hayır hayır. Ya. Oğlum kit oyundan kaldırırsın ama yeter ya. Dördüncü mü olduk lan?
This one's for the crew.
Yeah boy bro, let's go. Çok iyi. Destansı.
Diyorum, a, a, aşkım çok pardon. No ben düştüm. Supercell yani neyi mi esirgiyorsun acaba beş tane şeyden? üç bin beş yüz alacağım zaten. Zaten şeyler de buna tam uyuyor. Yani bir günde biter. Hemen beğenimize daha giriyoruz.
Straight out the jungle, alive, ready to roar.
Aga dur bir, ben dokunabilsem şeye. Ya köpek ya. Hayvanı. Aga kiti almayın şu haritada.
Hey, save me!
Aga yeter ama.
I'll be back.
Neyse. Supercell kit kaldır, kaldırırsın artık, yeter ya.
You step, I fall.
Valla bıktım kitten ya.
Fair war.
Evet neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu klik yapıp takmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.